olabilir şu an. Yani bir kişiye atılıp kaçılamaz ya da bir kişinin yaptığı muhabbet üzerinden tek suçlu o çıkarılamaz. Çünkü şu an olan olaylarla alakalı bir şey anlatılmamış veya konuşulmamış bildiğim kadarıyla. Yani sen sana olan anlat kardeşim. Yani sen zaten onu anlatıyor. Evet. Ne kaldı? Yani sen olay hakkında konuş kardeşim, bu olay hakkında konuşmak istiyorsan o hakkında konuş. Sen niye başka olaylar başka olaylar söyleyip duruyorsun ki? Haksız mıyım? Haklıyım. Bir. İkincisi zaten biliniyor. Hani büyük olan bir kitle var ve bu kitlenin üzerine başka birine yönlendiriliyor şu an yani. O zaman ben de ÖDCFC'yi herkese yönlendireyim. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Gerek yok. Ben üzüldüğüm zaten anlatılmışsa zaten demek ki üzülmüşüm.
Unut artık gelemem istersen seni bile bir gün olmaz.
Olmaz.
Dualar edip istersen doğan güneş bugün.
Olmaz.
Olmaz.
Rahatsızlık vereyim size.
Mek sen de bugün kayıt alak mı lan?
Alalım. Ama kanka bu çok boğuk çıkıyor ya.
Tamam.
Cızırtı da var.
Cızırtı mı var? Oğlum nasıl cızırtı olabilir o kulak şeyden lan?
Kanka çok hassas demek ki.
Ayarla. Tamam ben gelip ayarlayacağım.
Ben bilmiyorum ayarını.
Tamam ben yapacağım. Evet. Kilon kaç? Kilom 62 falan.
Unut artık gelemem istersen seni bile bir gün olmaz. Dualar edip istersen doğan güneş bize umut olsa.
Mek kayıt alıyor.
Herkesten ayrı düştüm kaderimde mi yanlışlık var yar. Yar. Yararımı sarılmayayım.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Sana yaptığım düet nasıl?
Güzel, beğendim.
Ben güzel ne? Övsene.
Unut artık gelemem özlersem seni bile bir gün olmaz. Dualar edip istersek doğan güneş bize umut olsa. Herkesten ayrı düştüm kaderimde mi yanlışlık var ben bizden vazgeçtim inan.
Bıktım ben çorba içmekten bak. Bir saattir çorba içiyorum. Bitmiyor hacım.
Biz bütün her şeyi bitirdik, yedik ama sen hala çorba içiyorsun.
Seviyorum.
Öyle deme Cellat. Zayıf.
Şu an bunu seviyorum. Şu an bunu sevdiğim için bunu yiyeceğim.
Cellat psikolojin bozuluyor mu sana zayıf dediklerinde?
Nasıl?
Sinir oluyor mu?
Ne?
Zayıfsın dediklerinde.
Yo.
Nasıl yok? Ne demek lan bu?
Oğlum zayıf olmak bir kusur değil ki.
Evet bir ayrıcalıktır değil mi? Senin yerinde olmak zor.
Yemek yersin kilo alırsın aga.
En azından karakterimiz zayıf değil.
İnsan... Yani.
Yemek yersin kilo da alamazsın sen.
Evet.
<laughs>
Evet aga. Yani önemli olan insanın zaten bedeninin değil karakterinin zayıf olmaması aga.
Evet.
Karakter zayıf olsa düzeltemez. Beden zayıf olursa yemek yer kilo alırsın.
Yarın arkadaşlar spora gideceğim. Neden linçliyorlar? Hiçbir fikrim yok.
Dualar edip istersem doğan güneş bize umut olsa.
Çünkü onlar da linç yiyor. Onlar yediği linçi birinin üstüne atıyor. Ay ben teşekkür ederim. Onlar dediğim o yani. Ay ben official derken ay ben o lan şey. Meg gel gel. Ay ben yayında.
Hangi abi?
Ceza ay ben.
Ha kardeşi.
Ha gel. Ceza'nın kardeşi yayında gel.
Ben ne alaka şu an?
Oğlum sen de rapçisin.
Evet rapçiyim.
Gel bak Ayben burada.
Ay ben.
Bak Ayben Official. Ceza'nın kardeşi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ayben'e bir şey söylemek ister misin?
Ya söyleme oğlum ya söyleme.
<laughs> Salak al. Ne yazıyor burada?
Ay ben official.
Ya.
Adama değil lan manyak herif.
Oğlum.
Ben zaten arkadaşlar sizin için gelmiştim. <laughs>
Ayben'i duydu hemen var ya bilgisayarın üstüne atladı geldi. Havada kaydalıyor.
Komik mi Ömer? Oğlum bırak tek başına gülsün lan.
Tamam.
Bak kimse gülmüyor orada.
Meg abi okuyamadım. Ne? Sana benzeyen yayın çocukta. Merhaba Ayben, ben Meg.
<laughs> Ya bir git hadi. Bağırabilirim.
Herkes random atıyor. Evet. Evet. Evet arkadaşlar domates çorbam bitmiyordu. Bakıyorum.
Hadi.
Bitmiyor.
Unut artık
Var bir sürü var içinde. Şöyle göstersem dökülür. Onu bir kere yaptım hatırlayan varsa. Ayben Official teşekkür ediyorum. Bu arada şaka, ceza ile alakası yok arkadaşlar. Öylesine dedim ben Meg heyecanlansın diye. O da çok heyecanlandı.
Üç bayağı.
Mikrofonla falan geldi, ben yarı yolda dedim ki mikrofon bırak. O da bana o gal. Oldu aga.